Demek lazım. E, MHP'de artık Devlet Bahçeli, Yargıtay, dolayısıyla Yargıtay'dan kendi istediği gibi bir sonucu hükümetin de desteğiyle alsa bile, yani kongreyi erteletse bile artık MHP'yi eski gücünde, ki gücünü zaten azaldığını bir Kasım seçimde görmüştük, tutması mümkün değil. Öte yandan Devlet Bahçeli'nin son dönemdeki hükümet yanlısı, daha doğrusu Tayyip Erdoğan yönetimi yanlısı tutumu, ona destek veren tutumu ve kongre, içerisi, kongre isteyen muhaliflere yönelik hükümetle örtülü ya da açık işbirliği yaparak izlediği tutum muhaliflerin gücünü net bir şekilde arttırıyor. Özellikle Meral Akşener'in adı burada çok daha fazla öne çıkıyor. Burada tabii Meral Akşener denince bir başka husus önemli. Meral Akşener sadece MHP delegeleri ve MHP tabanı için değil AKP'den rahatsız olan kesimlerin de belli anlamlarda ilgisini çekiyor. Bazı kamuoyu araştırmacıları Meral Akşener'in MHP oylarını çok ötesinde oy alabileceğine bize e, iddia ediyorlar. Bu ne derece doğrudur bilinmez ama Meral Akşener'li bir MHP'nin bir Meral Akşener yönetiminin, Meral Akşener'in yönetime gelme ihtimalinin MHP tabanında ve delegelerinde bir e, ilgi yarattığı, heyecan yarattığı da söylenebilir. Sonuç olarak burada aynı arabayla e, kongreye gitmiş olan dört adayın daha ne kadar birlikte hareket edecekleri çok önemli bir nokta. Çünkü daha önce Devlet Bahçeli bu tür işlerde çok deneyimli olan Devlet Bahçeli'nin adaylardan bazılarını son anda yanına çekeceği, çekebileceği söyleniyordu. Ama bugün itibariyle dört adayın birlikte hareket ettiklerini görüyoruz. Ancak dört adayın birlikte hareket edip birlikte kongreye girmeleri çok gerçekçi olmayacak. Muhtemelen e, bu dört aday eğer birlikte yola devam edeceklerse kendi aralarında bir protokol oluşturup belki de işlerinden birisinin adaylığını öne çıkartabilecekler. Bu Devlet Bahçeli'nin işini çok daha zorlaştırıyor. Ama Devlet Bahçeli'nin işini esas zorlaştıran onun şu anda hükümetle ve Tayyip Erdoğan'la çok yakın bir imaj sergilemesi, açıkça söylemlerinde bunu çok net bir şekilde dile getiriyor olması. Şurası bir gerçek. MHP ve AKP tabanları özellikle İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Karadeniz'de çok iç içe geçmiş durumda. Yıllardan beri bu böyle. Ama bu hareketler aynı zamanda da yıllardan beri ayrı hareketler. Dolayısıyla bu iç içeliği bir ittifaka ve belki de tek partiye dönüştürme ihtimalinin ülkücü tabanda çok büyük destek göreceğini şahsen düşünmüyorum. Yani Devlet Bahçeli'nin bu dile getirdiği koalisyon çağrısı, AKP'ye yönelik yaptığı koalisyon çağrısı aslında bir tür birleşme çağrısı olarak okunabilir. Çünkü koalisyona biliyoruz ki AKP'nin zaten ihtiyacı yok, tek başına iktidar. Dolayısıyla Devlet Bahçeli'den sürekli uzatılan elin bu iki hareketi bir tür birleştirmeye yönelik bir çıkış olduğunu söyleyebiliriz. Bu manada baktığımız zaman Torul Türkeş'in AKP içerisinde ve hükümette yer alıyor olması kolaylaştırıcı bir fonksiyon görecektir. Ve yine bu bağlamda baktığımızda Turul Türkeş'in AKP'den yana tercih yapmış olmasının MHP içerisinde özellikle MHP yönetiminde çok büyük, çok sert tepkilere yol açmamış olmasını da bugün daha iyi anlayabiliyoruz. Şöyle de söyleyebiliriz, Tuğrul Türkeş bir nevi öncü güç olarak şu anda AKP içerisinde yer alıyor. Devlet Bahçeli çizgisindeki MHP Genel Merkezi'nin şu andaki tutumuyla, çizgisiyle, siyasi duruşuyla AKP iktidarı arasında ve Tayyip Erdoğan arasında çok büyük farklılık yok. Devlet Bahçeli en son grup konuşmasında başkanlık sistemini evet demeyeceklerini belirtti ama burada da çok sert argümanlar dile getirmedi. Dolayısıyla başkanlığın da içinde yer alacağı bir pazarlık sürecine AKP ile girebileceğini, Tayyip Erdoğan'la girebileceğinin işaretini Devlet Bahçeli'nin net bir şekilde verdiğini söyleyebiliriz. Bütün bunlar bütün bunlar tabii ki Meral Akşener başta olmak üzere Bahçeli rakiplerinin işini ve elini işini kolaylaştırıyor. Elini güçleştiriyor. Çünkü Bahçeli arayışını AKP'ye yaklaşarak ararken MHP'de Bahçeli karşıtı olan kesimler doğrudan ürkücü tabana sesleniyorlar. Ürkücü hareketin sahiplenmeye iddiasıyla ortaya çıkıyorlar. Çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Ürkücü hareket için, MHP için çok kritik bir dönüm noktasına girildiği anlaşılıyor. Her iki tarafın avantajları ve dezavantajları var. Ancak bugün gelinen noktada Devlet, devlet Bahçeli karşısında adaylığını açıklayan dört kişinin özellikle Meral Akşener'in e, imajının daha parlak olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. En azından gitti. Orada adaylar gittiler orada açıkça medyaya konuştular. Topluma seslendiler. Ama Devlet Bahçeli ortada görünmedi bile. Bu ilginç bir durum. Devlet Bahçeli kendi iktidarını sadece siyasi iktidarla ve Tayyip Erdoğan'la ilişkilerini geliştirerek muhafaza edebileceğini düşünüyorsa bu MHP tarihine pek uygun bir e, stratejik e, tercih olmayacaktır diye düşünüyorum. İyi günler.